Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi Dubai çikolatası deniyoruz.
Evet arkadaşlar, bakın burada.
Nisan'da göster. İkimiz de aynı anda video çekiyoruz.
Evet bakın.
Bakın.
Durun, ben de gösteremiyorum.
Siz YouTube. <laughs>
Pek görünmüyor arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Arkadaşlar bugün ziyafet var bakın.
Bakın.
Ziyafet.
Evet arkadaşlar. Hepsini ben hazırladım bu arada bunları.
Hadi bakalım ne?
Alina YouTube'a çıkıyor şu an.
Kimin şeyinde e, böleceğiz?
Duru da çıktı.
Kimin videosunda böleceğiz?
Beni biliyorsunuz zaten.
Ee,
Tüm
İkimizin videosunda.
bilmem ikimizin de.
videolarda çıkıyorum.
Dur daha bölme daha bölme.
Dur ikisinde de.
Evet, beni biliyorsunuz. Tüm videolarda çıkan ben.
Görünüyor mu?
Heh, görünüyor.
Görünüyor çıktı. Ben görmedim.
Birlikte bölelim.
Ne yaptınız
Ah.
Arkadaşlar böyle gözüküyor.
kızlarım ya?
Evet arkadaşlar.
Hey! Cipsiden alabilir miyim?
Şöyle. Ben şunu şöyle çevireyim.
Alabilirsin anne.
Şimdi şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar Alina alsın.
Duru ister misin Duru?
Duru'ya da verin. Duru hatta şunu alsın.
Alin istersen.
Aline böl. Bunu ortadan.
Şunu kim alacaksa artık?
Siz yalan söylüyorsunuz. Daha önce denediniz.
Yo. Ben daha önce denemedim.
Denediniz. Bu denedi ama.
Arkadaşlar ben daha önce çok yedim ama farklılarını bu markayı denemedim.
Ağzım yanıyor.
Çok güzel yesene. Arkadaşlar bayıldım. Mükemmel.
İçini gösterdiniz mi?
Evet bak.
Ben ilim videosuna gidiyorum. Bir peri. <laughs>
Arkadaşlar kusura bakmayın. Duru biraz YouTube, YouTube izliyor da onun sesi geliyor.
Birazcık kusura bakmayın. Onlar birazcık gıcıklar.
Ama açabilir, bir şey olmaz.
Hmm.
Kusura bakmayın. Onlar birazcık gıcıklar. <laughs>
Kimler?
Alin iki videoda da gözüküyorsun.
Biliyorum.
Mesela benim şunu yaptım.
Evet arkadaşlar.
Aa kızlar şurada boşluk var bakın. Kolum şey koptu.
Küfürlü bir video olacak.
Küfür değil, nah bu. Bak Ali. Kolum ortadan yarılmış gibi. Hadi.
Benimkinde de. Kusura bakmayın. <laughs> İki videoda da gözüküyor.
Arkadaşlar Ali'nin görü kafası görünüyor
<laughs> Feride yarım kafa.
Ben beğenmedim. Çok güzel.
Ama sevmedim. Bunu yedin mi?
Yemedim.
Hadi ben de dedim.
Görüşürüz. Ben su içeceğim. Hatta ben videoyu devam ettireceğim.
Görüşürüz. Hadi ben de.
Hı.
Peri yerine ben çıkacağım.
Su alman lazım. İki tane su lütfen.
Bunu ne izliyorsun? Arkadaşlar benim videoma Alin devam edecek.
Suyunuz da kaldı mı acaba?
Koto.
Paris.
Nil bak bu bardak senin. Al. Ver.
Arkadaşlar Ali'nin şu an peynir videosunda am diye ağzını göz.
Am.
Alin senin P K X'de beş level işin oldu.
Al. Kedi al.
Kedim balkona girdi.
Camı açık değil değil mi anneanne?
Ne? Yok.
Açma.
Fatih bir mal gibi zaten oradan atlamaz.
Bana da su verir misin?
Atlıyor. Atlamaya çalışıyor.
Bitti. Video bitti arkadaşlar. Görüşürüz.